Tekrar merhaba. Valla bu lemna minor, yani su mercimeği hep benim kafamı karıştırmıştır. Çok güzel ürüyor. Yani istediğin zaman üremez, yok olur gider. İstemediğin zaman da böyle istila eder. Kuşlara verdim yine. Uzak Doğu'da falan hep böyle şeylere veriyorlar. Güvercinlere, tavuklara, ördeklere falan. Duckweed diyorlar zaten buna. Ama işte burada iyi mi oldu, kötü mü oldu kıyamıyorum da. Nasıl yok edeceğim onu da bilmiyorum. Yok edemem çünkü şu bitkiler çıkmış bak. Geçen şeyden getirmiştim ya. <coughs> Akgöl'den. Şu bitkiler tekrar üremiş bak. Şu bitki. Çok güzel bir bitki. Üremiş, biraz da medekaların oraya aldım buradan koparıp. Onlar üremiş. Abi şimdi şey yapamıyoruz. Arada ona da benziyorlar. Keşke sadece onlar büyüyeceğini nereden bileyim ben, onlar eridi gitti zannediyorum ya. Meğer duruyorlarmış bir şekilde. Artık tohum mu bıraktılar, ne yaptılar? O bitki baksana. Akuaponik. Annem bunu marul zannedip koymuş. Yabani ot bile ne biçim büyüyor. Naneler. Ee, işte sokuşturduğu bazı dallar var. Onlar bile asma dalı olsun bak, asma. Ee, orada ıspanak var. Çilek, çiçek açmış görüyorsunuz. Çok güzel. Ama işte abi şey olmadı ya. Yani su mercimeği işimize de yarıyor bir şekilde. Japonlara veriyorum. Yiyorlar kütür kütür. Buradan biraz da şey aldım. Aralarına böyle şeyler. Bak. Eledoyalar falan hepsi. Her yeri istila etti bunlar ya. Gerçi şurada bir kurbağa yine geliyor gidiyor, burada yaşıyor. Tontiş bir kurbağa burada da var. E buradan hallederdik işimizi ama işte. Bak şu bitki çok güzel bir bitki. Şu bitki bak. Şu. Çok güzel bir bitkiydi. Akgöl'den getirdim. İşte böyle soğuk havuz ortamında yetişen bir bitki yani. Daha ne istersin? Şu. Belanı mı istersin yani, değil mi? Çok da güzel. Lepistes otu gibi bir şey böyle. Yani lepistes otu bile bulup getirmiştim. O bile belki üremiştir. Göremiyoruz ki. Su mercimeği sağ olsun hep beni böyle şeyde ikilemde bırakmıştı. Kıyamıyorum da hani yani. Toplasam ne yapacağım? Topladım gitti. Gerçi kovada var. Ee, aşılayacağım yer yok. Oradaki tanklarda da işte Japonlar duruyor. Su piresi aşıladığım tankta yine su pireleri çoğalmış. Çok güzel.
Bir şey düştü lan. Ne oluyor lan? Bir hışırtı duydum. Burada su pireleri var. Bayağı su piresi var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak. Evet, görebiliyorsunuz. Hatta o ne lan? Pupa mı? Bir şey dönüyor mönüyor. Bayağı bir su piresi var. Buraya da şey koydum. Elodea koydum. Büyüsün. Buraya su mercimeğe ulaştırmak istemiyorum abi. Hani anca şuradan yeşil su olsun diye bekledik. Burada çok olmadı. Şöyle göstereyim. Bakalım ne bakalım ne olacak. Hadi hoşça kalın. Evet. İlk kez açıyoruz. Çekiniyorlar tabii ki erkek. Kuyrukları çekince biraz kendine gelmiş. Merhaba dostlar. Vallahi çalışmalara başladık. Japon üret-, üretim çalışmalarına. Beş damla damlattık. Bakalım ne olacak ya. Sonra demeyin bana bak, aa hiçbir şey yapmıyorsun etmiyorsun. Yumurta döküyordu Japonlar, fark ettim. Şimdi işte onu, onları getireceğim, sağacağım. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Ya getirdim, bir kontrol çektim. Yok abi, hiçbir şey yok lan. Öyle birbirlerini sürtünürken gördüm. Yine heyecanlandıydım. Bir şey yok abi. Bir şey yok. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Evet. Bunu da getirdim. Yani şu bak boru gibi akçil erkek. Oo maşallah. Ya Mustafa kardeşime teşekkür ediyorum ya. Yani Tipçi Özkan tanıştırdı bizi. Şu da kendine geliyor geliyor. Acıkmış lan. Kursağı boş belli. Mustafa'nın kendi yavrusuymuş o. Kendi markası var bu. Eski bir kuş belli. Ama hiç ötmedi ya. Vallahi orada ötüyordu, buraya geldi. Trip, tripte yani hiç ötmedi. Bu. Bak. Niye kusuyorsun oğlum ya? Bu nereden çıktı şimdi ya? Hayda. Bakteri çakışması mı yaşadı? Ne yaptı? Oraya attım bir. Onunla da eşyalılar mülakatla o. Favori gözdelerim onlar. Şimdi garipsediler tabii.
Yani işte otlatıyoruz. Bak, ot mot yiyorlar yani. Şu otların, çimenlerin ucundaki şeyleri, tohumlarını, filizlerini çok seviyorlar ya. Tıkır tıkır yiyorlar vallahi. Dur bakalım ne olacak, bunları nasıl alıştıracağız bilmiyorum. Kanatları da bantlı. Er, erkekler aşağıda kalıyor. Dişiler biliyorsunuz dolapçı genel olarak salak. Salak bir kuş olduğu için erkekleri bırakıyorlar aşağıda, yukarılara çıkıyorlar. Heh, aferin. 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 Bir bu eksikti. Aferin. Yani. Dur bakalım. Evet be, çilli çilli böyle olacak abi kuşlar. Ne o Arap marap falan. Arap nedir ya? Bursa beslerim Arap besleyeceksem amına koyayım. Ya babam bir yanlış hareket yaptı. Bak kanadı bantlı bantlı çıktı oraya, favori kuşum. Amına koyayım zaten. Yanlış yapmasa olmaz bunlar. Dur bakalım ne yapacak. Eşi de var. Bakıyor. Şşş, sorunlu kuş abi. Sorunlu ırk, sorunlu kuş. Telde güzel dolapçı. Bak söylüyorum, bana bu kuşları besler misin derseniz besleyin abi. Kuşçuluğu bırakmak istiyorsanız hemen besleyin. Yoksa telde besleyin amına koyayım. Bu kuş uçurulacak. Böyle benim gibi beslenecek bir kuş değil yani. Uyuz bir kuş, yoz. Denizli Isparta yozu. Bak gitti annemin şeylerini yiyor. Geldi yavşak. Yani tabii bu dolapçı da alıştı anlamına gelmiyor yani. Bu bango baska veya diğer ırklar değil. Bunu sen iki ay noktalarda gezdir, yine de kaçtı mı kaçıyor. Öyle bir yoz, yoz bir kuş. Kuştan anlamıyorum ya ben. <laughs> Hadi eyvallah. Ya bunlar dün çiftleşiyordu. Erkek gümbür gümbürdü. Erkeğe bir, bir haller olmuş. Böyle bir tuhaf. Ateş mi yaptı, ne yaptı? Eser yapacak gibi ya. Dişi çiftleşmek istiyor. Erkekte tık yok. Dur bakalım ne yapacaklar ya. Stres yapmış abi. Bak dişi nasıl süsleniyor. Gözlemleyeceğim, canım sıkıldı ya. Ya ne uyuz kuşlar ya. Ne uyuz kuşlar ya. Kuşların her şeyi falso amına koyayım. Akıl falso, yavru bakma falso. Yani eşleşme falso, cinsiyet ayrımı falso. Üf, neyse.
Hayvanı buraya aldım. Neşesi yerine geldi ya. Dışarıdaki çift tane de olmadı bak. Ya bu susamış belli. Su içmek istiyor. Ben içirmeye çalıştığımda da içmiyor. Ondan böyle sıkıntılı. Suluğu keşfedemedi demek ki. Dur bakalım ne olacak. Şu suyu temizleyeyim ya. Bok ettiler. Ya onun bile içine sıçıyorlar ya, nasıl başarıyorlarsa. Annem şey almış lan. Ben geçen sene istemiştim şundan. Toz alma aparatı kitaplığa, kitaplarım için. Daha yeni almış, ona da bir dala takmış bak. Şeyleri temizledim hep. Tertemiz çıkarttım. Yani biraz öyle kaldı döküntüsü ama yapacak bir şey yok abi, çok yüksek. Ee, örümcek ağı almak için öyle bir dala takmış. Güzel. İşimizi gördük. Hadi Allah'a emanet. Oğlum bu yara alan sakat siyah yavru erkek. Gümbür gümbür ötüyor şu dişiye. Şimdi mi aklına geldi bu dişiye ötmek ya? O kadar zaman yalnız kaldınız falan. Bak şimdi bak bak. Yani ben anlamadım ya. Böyle bir dışarıda çıkınca böyle bir mallaşıyorlar bak, böyle bir bak böyle bir, bir garip bir haldeler yani. Anlayamadım yani. Dur bakalım. Ben çıkardım hemen çıkar çıkmaz kümesin damına. Oradan da bu salaklar buralara iniyor ya. Onların yanına şu yavru soldaki. Yesin bir şeyler. Durum bu. Orada sanki bok var bak. Yiyorlar da yiyorlar bunu. Vallahi billahi bu nedir ya? Bu ne açlıktır ya. Toprağa karşı. Bir de buradaki toprak da değil, oradaki. Yani yesinler. Karışmıyorum şimdi, oraya kalktılar. Yavru da orada bak. Aptal aptal hareketler yapıyor tabii ki, her dolapçı gibi. Bir kalkıyor böyle, bir fişekliyor gibi. Sonra olduğu yere konuyor, bir yere düşmesin abi, aman abi. Zaten yırtılmamış. Şurada bak. Şu gözüken en soldaki kafa onun. Yem koydum, çekildim. Yani duruma göre yalan yanaşacağım. Durum şekil bu. Hadi hoşça kalın.